Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir gülmecik içeriğiyle karşınızdayız sevgili Yavuz Hocam'la. Bizleri dört gözle beklediğinizi bilerek, evet, fazla da bekletmeden çekelim.
Hı hı. Tabii fazla arayı uzatmayalım.
Değil mi?
Tabii. Güme içeni özledim. Niye özledim? Çünkü yapması eğlenceli bir içerik. Ondan özledim.
Evet hocam, herkes anlamıştır herhalde bunu. <laughs> Ama sen giriş sözlerin bu senin.
Yani, tabii.
Söyle.
Evet.
Enerji.
Haydi enerji, enerji.
Enerji. Şapi, şapi.
Enerji olacaksın. Yoksa olmaz.
Allah Allah kardeşim. Ne diyorsun sen kardeşim?
Hı hı.
Dedikten sonra <laughs> geleneksel açılışımız ile sorularımıza geçeriz. Buyurun hocam.
Sorun geliyor. Hazır ol.
Hı hı.
Çok güzel fiziğin var. Erkek olsam pehlivan olurdum diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Vay be. Ne yapılı vücudu varmış Bedia'nın, değil mi?
Hı hı.
Boylu poslu zaten.
Hı hı.
Ha maşallah demiş.
Yanlış.
Ne?
Soğun pehlivanı olurdun demiş.
<laughs> Senden bir şey olmaz diyor. Ancak daha çok yerdin diyor.
Hı hı.
Pehlivanım ben diye.
Soğun pehlivanı derken iri, boş demek oluyor.
Kof.
Kof yani.
Değil mi? Onu kastediyorlar.
Hı hı.
Bunlar somun pehlivan. Ha, dıştan şiş ama.
Hı hı. İçi boş. Kof yani.
Bunda bu yararlı bilgiyi de öğrendik arkadaşlar.
Bir şey yok içinde. Hı hı.
<laughs> Evet. Doğru, ben bile tam bilmiyordum yani. Somun pehlivanı sırf çok yemek yer bu.
Evet.
Anlıyordum bunun anlamını. Böylece daha doğrusunu öğrendim.
Hı hı. Haydi sor.
Peki. Bana alacağını vaat ettiğin pırlanta yüzüğü hala almadın diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm, şaka yapmıştım demiş.
Hayır hocam. Ben onu senin gazını almak için söylemiştim demiş.
Hmm. Peki Bedia ne demiş?
Ne demiş? Utanmaz herif <laughs> demiştir.
Der.
Değil mi?
Doğru söylemiş Bedia. Kızmakla haklı.
Değil mi?
Hı hı.
Kandırıyor Bedia'yı.
Yani sorun geliyor, hazır ol.
Hı hı. Hı hı.
Doğrusu baba mı, baba mı diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hı. Horoz Nuri öğretmen sanki.
Hı.
Türkçe öğretmeni. Babiş demiş.
Hayır. Baba demiş.
Babo.
Hı hı.
<laughs> Doğrusu babo muymuş hocam?
Hı.
Bu Kibar Feyzo'da da çok görüyorduk. Babo babo diyorlar değil mi?
Evet diyorlar, evet. İhsan Yüce'yi söylüyorlar.
Doğuda babo diyorlar.
Doğru diyorlar.
Batıya gelince de diyorlar. <laughs> Babo.
Batı'da görmedim de doğu'da söylüyorlar.
Hı hı. Ege, Trakya falan da buba. Ege bu batıda buba var.
Hı hı.
Ama artık bunlar pek kullanılmıyor. Baba deniyor değil mi?
Evet, şimdi baba diyorlar.
Hı hı.
Evet.
Hadi geçelim.
Peki hocam. Geçelim. Bunu da. Ben de sıra.
Evet.
Analitik düşünme en verimli nasıl yapılır diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Aç karnına yapılır demiş.
Hayır hocam. Büyük tuvaletini yaparken yapılır demiş.
Bu bilgi Horoz Nuri'nin bilgeliğinin sırrı olabilir mi?
Belki antrenman çalışma şekli olabilir.
Doğru.
Horoz Nuri. Bedia'ya da yanlış bilgi veriyor, daha az yesin diye. <laughs>
Mantıklı.
Benim bir arkadaşım vardı hocam.
Hı hı.
Ya dedi bir gün bana, ben dedi büyük tuvaletteyken kafam acayip çalışıyor dedi ha, tuvaletimi yaparken dedi.
İlginç.
Böyle Türkiye'nin meselelerini düşünüyorum dedi. Orada acayip çalışıyor kafam dedi. Var böyle bir şey yani.
Hadi ya. İlk kez duydum.
Ve <laughs> bu soruyu kim yazdı?
Öyle.
Ben.
Evet, sen yazdın.
Demek ki oradan esinlenmişim.
Hı hı.
Buyurun hocam.
Pazı gibi büyük bu ıspanaklı deyince acillik olmayız inşallah diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Dikkat et, ıspanağın gücüne gidecek demiş.
Hayır.
Hı.
Aksine büyük ıspanak kuvvet verir bedene demiş.
Tam aksine.
Hı hı.
Değil mi?
Öyle söylemiş.
Ha. Gidiyor ucuz ucuz büyük, büyük ıspanakları alıyor.
Hı hı.
Öğren orasını orayı. Evet.
Ispanak faydalı. Yemesi hoştur.
Beslenme uzmanı gibi gördüm hocam Horoz Nuri'yi.
Ben de öyle gördüm.
Hı hı. Evet. Şimdi demir var ya.
Var tabi.
Sen soracaksın hocam. Buyur.
Yo, sende sıra.
Ben mi sorayım?
Tabi.
Peki. Astral seyahati öğrenirsek çok iyi olur diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Hı. Dikkat et. Kaza yapma. Zaten tipin kayık demiş.
Temelli <laughs> yamulursun demiş diyorsun.
Yani.
Ama doğru cevabımız yolcu taşımayı da öğren bari de belki para kazanırsın demiş.
Hı hı. Bu Horoz Nuri'de iş var. Bir gün yırtacak ama bakalım.
Değil mi? Uğraşıyor yürütmek için. Bak astral seyahat öğreneyim diyor.
Evet. Hı hı. Yırtarsa artık Horoz Nuri bizi tanımaz.
Tanımaz o mu acaba? Bakalım.
Niye tanısın?
<laughs> Yok canım, Horoz Nuri yapmaz öyle ya. Evet.
Ne oldu?
Peki hocam.
Sorun geliyor, hazır ol.
Sor.
Bedia'ya kızıp gel artık şeriat diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Gel artık şeriat. Gelse ne olacak sanki paran var. Dört karı alacaksın demiş.
Hayır.
Evet.
Şeriat sana gelmiyorsa sen git ona demiş.
<laughs> Bravo.
Öyle söylemiş.
Çok zeki, zekice, akıl dolu bir cevap.
Doğru.
Ben de kutluyorum.
Hı hı.
Bedia'da bir gelişme var ya.
Var evet.
Hı hı.
Peki hocam. Sokak hayvanlarının hakları için gösteri yapmaya giden Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Sende sıra. Sen önce kendi aç karnını doyur demiş.
Yo, öyle dememiş hocam.
Ne demiş?
Biraz da evdeki fareleri düşün. Yazık, açlıktan göç edecekler demiş. Evden yani. Evde bir şey yok ya, fareler de açık evde.
Ha,
Kendi evinde fareler açmış.
var evet aç.
<laughs> Ya sen önce onları düşün diyor.
Evet aç.
Kendi evindeki hayvanları.
Doğru.
Bedia yine.
Hı hı.
Yine Bedia'dan akıl dolu bir yanıt.
Evet. Oraya giderse Horoz Nuri kafasını gözünü kırarlar.
Değil mi?
Tabii.
<laughs> Ama yine de Horoz Nuri harekete geçmiş.
Evet.
Gider o yine.
Gider.
Gelirken de fareler için bir şeyler ayarlar.
Hı hı. Horoz Nuri iki arada bir derede gördüm yahu.
Aşk olsun. Çözer onu hocam.
Çözer evet.
Hı hı. Aşk olsun ama Horoz Nuri'ye. Ne zor şartlarda gösterilere de gidiyor.
Hı hı.
Geri kalmıyor.
Gidiyor evet.
Bitmiş hocam sorun benim.
Evet. Sorularımız bitti. Bu kadar. Amacımız yarışmak, eğlenmek.
Evet hocam. Bu sefer bizim arkamızdan bir neşeli bir Karadeniz türküsü gelecek bizden sonra arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı.
Bir dahaki GÜLMECİK içeriğine kadar hepinize sağlıcakla kalın diyorum.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeride görüşünceye kadar sağlıcakla arkadaşlar.
İnerken deremene, inerken deremene, diken battı sineme haydi, haydi, diken battı sineme haydi, haydi.
Çıkardım dikenleri, çıkardım dikenleri, eluk olmadı gene haydi haydi, eluk olmadı gene haydi haydi.
İnerdim derelere, inerdim derelere, komaz beni balıklar haydi, haydi, komaz beni balıklar haydi, haydi.
İki gözünden gelsin, iki gözünden gelsin, etum sevdalıklar haydi haydi, etum sevdalıklar haydi haydi.
İndereye bul Dereye bul beni, yar veremedim beni haydi, haydi, yar veremedim beni haydi, haydi.
Nasıl verem olmayayım, nasıl verem olmayayım, eller alacak seni haydi haydi, eller alacak seni haydi haydi.
Dereye alabalık, dereye alabalık, buyukludur buyuklu haydi, haydi, buyukludur buyuklu haydi, haydi.
Sevdan gitti askere, kocan gitti askere, sen kimden kaldın yüklü haydi haydi, sen kimden kaldın yüklü haydi haydi.
Dere kunduz musun, dere kunduz musun, göğün yıldızı mısın haydi, haydi, göğün yıldızı mısın haydi, haydi.
Kız gel sarıl boynuma, kız gel sarıl boynuma, kaymakam kızı mısın haydi haydi, kaymakam kızı mısın haydi haydi.
Oy deremen deremen, oy deremen deremen, döner de ben göremem haydi, haydi, döner de ben göremem haydi, haydi.
Benim yarım çok güzel, benim yarım çok güzel, ben ellere veremem haydi haydi, ben ellere veremem haydi haydi.
Deremenin oğlu, deremenin oğlu, kavaktan dur, kavaktan haydi, haydi, kavaktan dur, kavaktan haydi, haydi.
Güzel kızlar memesi, güzel kızlar memesi, kaymaktan dur, kaymaktan haydi haydi, kaymaktan dur, kaymaktan haydi haydi. Bekar kızlar memesi, bekar kızlar memesi, kaymaktan dur, kaymaktan haydi haydi, kaymaktan dur, kaymaktan haydi haydi.